Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da ilk videomu atacağım. Arkadaşlar, ben Nusret, 11,5 yaşındayım. Genellikle Roblox oynarım veya e-futbol. Şimdi Discord sunucum var. Discord sunucuma gelmek isteyenler yorum atsın ve gelebilirler. Orada çekilişler yapacağım, Robux çekilişleri. 1 Eylül'de çekilişlerimiz başlayacak. Çünkü 1 Eylül'de 1K Robux yatıracağım. Ve çekiliş kazanan kişiye tam tamına 50-100 arasında Robux vereceğim. Çekilişe katılmak için arkadaşlar Discord sunucumuza gelin ve kanalıma abone olun. Çekiliş kural şartları bu. Please Donate'den atacağım Robux'ları. Bu kadar. Aga, bu nasıl server ya? Neyse. 6 dakika içinde event başlayacak. Oğlum, secret atarsa var ya mükemmel olur. Bana bir tane Los Tralaleritos geldi. 3 milyonluk ama çaldırdım onu. Nerede? Heh. Burada. Los Tralaleritos. Hani eventin ilk başladığında Secret Time yapmıştı ya. İşte o zaman Los Tralaleritos gelmişti. Los Crocodilos almıştım. Onu çaldırdılar. Las Vaquitas Saturnas gelmişti ama onu alamadım. Çünkü o zaman ilk rebirth atmıştım ve param yoktu. 5 milyon vardı. Ve Los Vaquitas Saturnitas için 50 milyon gerekiyordu. O yüzden alamamıştım. Sonra adamdan şey çaldım. Tirolini Frutini Lava. Arkadaşlar, bu video bir 5 dakikalık falan olur. Çünkü çok oynamıyorum. Aha, attı beni. Niye atıyorsun kardeşim? Neyse. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Zaten çekmiyor internet. Bir sıkıntı var. Görüşürüz.